İyi günler. 8. sınıf fiziksel ve kimyasal değişimlerle ilgili 5 soru çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki iki maddede gerçekleşebilecek bazı değişimler verilmiştir. Bu değişimler dikkate alındığında hangileri doğrudur? Şimdi buraya baktığımızda birinci şu anda gördüğümüz molekül yapısındaki madde birinci olayla kendisini oluşturan atomlara ayrıştırılmış. Yani kimyasal bir değişim var burada. Kimyasal. İkinci şekil ise molekül yapısında bir değişiklik yok. Sadece moleküllerin diziliminde bir değişim var. Yani daha yaklaşmış moleküller. Dolayısıyla burada bir fiziksel değişimden bahsedebiliriz. 3 numaralı olayda verilen farklı cins atomlar yine farklı bir şekilde, yani aynı herhangi bir kimyasal değişime uğramadan dizilimleri değişmiş. Dolayısıyla burada da bir fiziksel değişim var. 4 numaralı olayda ise verilen atomların farklı bir dizilimle bir araya geldiğini, yani atomların belirli oranlarda bir araya gelerek yeni bir bileşik oluşturmuş, yani kimyasal değişim meydana gelmiştir. Şimdi bu 1 numaralı olaya bakalım. 2 numaralı değişim suyun hal değişmesi olabilir demiş. 2 numaralı fiziksel bir olay, doğru. Moleküller arasındaki mesafe değişmiş fakat maddenin kimliği değişmemiştir. Doğru diyeceğiz. 2, 1 ve 3 numaralı değişimler fiziksel değişimdir demiş. Halbuki burada 1 numaralı değişim kimyasal bir değişimdir. Dolayısıyla yanlış. 4 numaralı değişimde atomlardan moleküller meydana gelirken atomlardan molekül meydana gelmiş. Evet, gördüğünüz gibi. 1 numaralı değişimde tam tersi gerçekleşmiştir. 1 numarada ise bu atomlardan tersi gerçekleşmiş. Yani molekül atomlara ayrışmış. Cevabımız 1 ve 3 olacak. Yani C şıkkı. Diğer soruya geçelim. Yukarıda K ve L elementlerine ait tanecik modelleri verilmiş. K'nın görüyorsunuz atomik yapılı, atomik. L de molekül yapılı element. Yani element molekülü de diyebiliriz. Element molekülü. Seçeneklerden hangisinde K ve L elementleri periyodik tabloda verilen elementlerle doğru eşleştirilmiştir? Şimdi burada molekül yapıda olan elementler ametallerdir. Dolayısıyla periyodik tabloda ametaller şuradan ayırabiliriz. Yeşil olan yer yarı metalleri, mavi olanlar metalleri, Yine sarı ve şu yanındaki magnezyum da metal. Burada istisna olan hidrojen de ametaldir. Atom numarası 1 olduğu için burada yer alıyor. Helyum da zaten bir soy gazdır. Herhangi bir atomla veya kendisiyle molekül oluşturmaz ya da bileşik oluşturmaz. Dolayısıyla atomik yapıda olanlar K modelinde olduğu gibi atomik modelde olabilecek elementler. Burada hidrojeni hariç tutacağız. Dolayısıyla A'yı eledik. Diğerlerini doğru diyebiliriz. Evet. Çünkü ametaller atomik yapıda değil, molekül yapıdadır. L'de olanlar ise molekül yapıda olanların içerisinde metal varsa onları eleyeceğiz. Burada da helyum olmaz çünkü molekül yapıda bulunmaz. Soy gazlar da ve metaller de molekül yapıda olmazlar. Dolayısıyla helyum olanları eliyoruz direkt. Zaten metaller molekül yapıda olmayacağı için bunu da eledik. Cevabımız C olarak ortaya çıktı. Diğer soruya geçelim. Görselde verilen değişimler için aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Burada verilen atomlardan pembe ve mavi olanlar bileşiği oluşturmuş. Yani burada bir kimyasal değişim meydana gelmiş. İkinci olayda ise yine burada maviler oksijen atomunu, pembeler de karbon atomunu gösteriyor. Yine bir kimyasal değişimle karbondioksit bileşiği meydana gelmiş. Burada da karbonla oksijen, karbon monoksit bileşiği meydana gelmiş. 1. Doğruyu arıyoruz. A şıkkı aynı atomlar farklı koşullarda farklı kimyasal değişime uğrayabilirler demiş. Evet, buradaki iki olayda da kimyasal değişim aynı elementlerden ama farklı molekül yapısında bileşikler meydana gelmiş. Cevabımız A şıkkı. Diğerlerine de bakalım. B. Aynı atomlar farklı koşullarda aynı kimyasal değişime uğrayabilir demiş. Zaten burada farklı bir değişim var. Yanlış. C. Aynı atomlar farklı koşullarda farklı fiziksel değişime uğrayabilirler demiş. Burada fiziksel olay yok. Kimyasal olay meydana gelmiş. D. Aynı atomlar farklı koşullarda aynı fiziksel değişime uğrar demiş. Burada zaten hem fiziksel değişim değil hem de aynı değil. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Diğer sorumuz.
Babası Kenan'ın bilgisayarının şifresini değiştirmiş ve bilgisayarın şifresinin gizlendiği aşağıdaki oyun kartlarını hazırlamıştır. Görselde kartlardan kimyasal değişime ait olanlar sırasıyla bilgisayara girildiğinde bilgisayar açılacaktır. Buna göre Kenan aşağıdaki şifrelerden hangisini girerse bilgisayar açılır. Hemen bitkilerin fotosentez yapması kimyasal bir olaydır. Biri girecek. Bakırdan yapılan heykelin oksijenle temas sonucu renginin yeşile dönmesi. Bu da oksijenle meydana gelen bu reaksiyon yanma, yani paslanma dediğimiz şeye benzetebiliriz. Bu da kimyasal bir olay. Petek balının süzülerek süzme bal elde edilmesi fiziksel olay. Bunu almayacağız. Üzümden pekmez yapılması, bu da kimyasal bir değişimdir. Saçların beyazlaması, bu da kimyasal metabolik bir değişimdir. Diğer olayımız güneş ışınlarının yağmur damlacıklarından geçerken altı renge ayrılması. Bu ışığın yağmur damlasından kırılma sonucu gökkuşağını meydana getirmesi fiziksel bir olaydır. Bunu da almayacağız. Dolayısıyla numaramız 1, 2, 4 ve 5 olacak. 1, 2, 4 ve 5. Cevabımız A şıkkı. Son sorumuz. Ayça öğretmen öğrencilerinden defterlerine 2 kimyasal bir fiziksel değişim örneklerini yazmalarını istiyor. Öğrenciler aşağıdaki şu örnekleri yazmıştır. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği örnekler öğretmenin istediği gibi olmuştur diyor. Yani bizden iki tane kimyasal olay, bir tane de fiziksel olay istiyor. Gökhan'dan başlayalım. Demirin paslanması kimyasal bir değişim. Yumurtanın kırılıp omlet yapılması, bu da bir kimyasal değişim. Ağzı açık bırakılan gazoz gazının kaçması fiziksel. Dolayısıyla Gökhan'ı alacağız. İki kimyasal bir fiziksel olaydan bahsetmiş. Hakan, bekletilen sütün üzerinin kaymak bağlaması. Bekletilen süt dediği için yani oradaki yağ damlacıklarının üst seviyeye çıkması fiziksel bir olay. Besinlerin sindirilerek yapı taşlarına ayrıştırılması kimyasal bir olay. Portakalın suyunun çıkarılması da fiziksel. Dolayısıyla burada iki fiziksel olduğu için almıyoruz. Tarkan, arıların çiçek özünden bal yapmaları. Burada bir arıların o balı işlemeleri dolayısıyla enzimler devreye girdiği için ağız içerisindeki faaliyetler, yani arının bal yapma faaliyeti kimyasal bir olaydır. Kurşun kalemle kağıdın karalanması fiziksel.
Ergenlik çağında büyüme hormonunun etkisiyle boyun uzaması, bu kimyasal bir olaydır. Burada da iki kimyasal bir fiziksel olduğu için Tarkan'ı da alacağız. Cevabımız Gökhan ve Tarkan, yani C şıkkı olacak. Burada bitiriyoruz.